Merhaba sevgili dostlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. 31 Temmuz Pazar günü analizleri için video çektik demek isterdim ama ne yazık ki çekemedik arkadaşlar. Bambaşka bir şey için bu videoyu sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar öncelikle videomun başında şimdi size paylaşacağım bilgilerin öncesinde hepinizden özür diliyorum. Bir haftadır gerek YouTube'da gerek VIP grupta çok fazla ilgilenemedim, özen gösteremedim. Şu pis hastalığa yakalandım arkadaşlar. İşte bir haftadır kendimi toparlamaya çalışıyorum. Tam toparladım. Bugün hatta dedim. Bu sabah işte artık yoğunluğumu veririm. Hem VIP gruba hem YouTube'a. Ligler çünkü birçoğu başladı. Ama bu sabah da eşimin testi pozitif çıktı ve biraz sıkıntılı geçiyor arkadaşlar. Küçük de bir çocuğum var. 2 yaşında. Allah hepimizin çocuklarını bağışlasın. Onunla ilgilenmek durumunda kalıyorum. O yüzden pazar günü analizlerini oturup da vakit ayırıp bakamadım. Şimdi o yüzden kendimi affettirebilmek adına şöyle bir şey düşündüm arkadaşlar. Çünkü birkaç gün daha bu süreç böyle devam edecek benim için. Yani çok fazla ilgilenemeyeceğim. Pazar günü ve pazartesi günü mevcut Excel'imizin bülteni var biliyorsunuz. Cuma, cumartesi, pazar ve pazartesi. İşte cumartesi bitti. Pazar ve pazartesi Excel'ini direkt sizlerle paylaşayım dedim. Siz orada tüm maçlara erişip istediğiniz şekilde analizinizi seçip kuponlarınıza koyabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar şöyle bir şey daha söyleyeyim. Gerek sosyal medya hesaplarımızda gerekse YouTube üzerinde anket yaptık. Sosyal medyada bizi takip edenler bilir, görmüştür. Sezon boyunca, bu sezon boyunca bugünden itibaren geçerli olmak üzere sezon boyunca haftanın bir günü Excel'imizin o günkü bültenini ücretsiz paylaşacağız. Anket yaptık. Pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe ve cuma günleri sorduk. %80 şu an itibariyle cuma günü paylaşılsın dendi. Büyük ihtimal cuma günü olarak olacak bu. Cuma günleri sabahtan Excel'imizin sadece Cuma gününün kısmını full bir şekilde her hafta paylaşacağız. Nerede paylaşacağız? Telegram kanalımızda arkadaşlar. Çünkü Instagram'da falan herhangi bir Excel dosyası paylaşımı yapamıyoruz. Bu yüzden Telegram kanalımızda. Şimdi bu videodan sonra pazar ve pazartesi Excel'inde, daha doğrusu full paylaşacağım Excel'i. Cuma, cumartesi maçları da olacak içinde ama geçmiş olduğu için işinize yaramaz. Ama bakıp kriter yapabilirsiniz. Bu Excel'i de yine Telegram kanalımızda, ücretsiz Telegram kanalımızda paylaşacağız. O yüzden gerek videonun altındaki açıklamalar kısmında gerekse yorum yazacağınız yerde sabitleyeceğim Telegram adresine linkini tıklayıp mutlaka Telegram'a gelin arkadaşlar. Orada Excel'imizi 2 gün boyunca kullanabilirsiniz. Dediğim gibi vakit ayırıp video çekemeyeceğim. Bunun için affınıza sığınıyorum. Ama dediğim gibi yani eşim biraz sıkıntılı, ağır geçiyor Covid. Çocuğum da var. Küçük küçük çocuğu olanlar beni çok iyi anlayacaktır. Onun dışında VIP grupta yine günlük paylaşımlarımız devam edecek. YouTube üzerinde günlük paylaşımlarımız devam edecek. Sağ olsun ekip arkadaşlarım şu dönemde biraz fazla sorumluluk alıp fazla iş yükü altına girip beni biraz olsun rahatlattılar. Buradan da kendilerine teşekkür ediyorum. Şimdi ekranda görmüş olduğunuz telefonda çalışan Excel'imiz arkadaşlar. Özellikle bunu seçtim bu videoda. Dediğim gibi analiz falan yapacak vaktim yok. Hemen böyle alıp üstünkörü bir anlatayım. Neden bunu seçtim? Çünkü biliyorum ki birçok Excel'i kullanacak arkadaşların %90'ı telefonda kullanacak. Zaten bilgisayarda sürekli her gün videoda bilgisayarda olandan paylaşım yapıyorum. Bu sefer telefondan yapayım dedim. Birkaç püf nokta göstermek istedim size. Yani nasıl daha rahat bahis alabilirsiniz ve daha iyi bahisleri nerede bulabilirsiniz diye. Hemen şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Bu arada şu anda görmüş olduğunuz gibi kanalımızı beğenip abone değilseniz abone olup bildirimleri de açarsanız tüm paylaşımlardan haberdar olursunuz. Sonuçta emek veriyoruz arkadaşlar. Şu haldeyken bile sizleri mağdur etmemeye çalışıyoruz. İyi ya da kötü, beğenen ya da beğenmeyen bir kitlemiz var. Mesajlar atıyorsunuz. Sağ olun. Teşekkür ederim. Karşılığını vermeye çalışıyoruz. Sizler de gerek VIP gruplarımıza gelerek gerek YouTube üzerinden katıl yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Ya da videolarımızı beğenerek yine bize destek olmuş olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar telefon Excel'imiz bu şekilde görüyorsunuz. Burada maçlarımız mevcut. Burada analizlerimiz mevcut. Ekranı böyle yana kaydırdığımız zaman yine bilgisayar dosyamızdaki gibi yüzdesel olarak yüksek tercihlerimiz var burada. Görüyorsunuz 5 tercih yine yüksek. Yani telefonda çalışan Excel'imiz bilgisayarda çalışan Excel'imiz de birebir aynı. Tek fark ne? Ondaki gibi kod yapıştırmıyoruz. Direkt hazır var burada. Şimdi arkadaşlar size birkaç tane kritik nokta göstereyim. Mesela ne şekilde bahis almak istiyorsunuz? Öncelikle ona karar vereceğiz. İlk yarı 0.5 gol olsun. Mesela telefonda da şurada ilk yarı 0.5 gol yazan yere geliyorsunuz. Hemen onun sol altında bakın her sütunda var bu beyaz filtreleme butonu. Hepsinde var. Buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Sadece ilk yarı 0.5 üst kısmını seçtiğinizde bütün bültendeki ilk yarı 0.5 üstleri listelemiş oluyorsunuz. Tarih seçimi yapmak isterseniz yine tarih kısmına gelip buradan mesela yarın ne? Pazar gününe 31'i seçerseniz sadece 31'indekiler karşınıza çıkar. Bakın 122 tane ilk yarı gol olur maçı çıktı. Bunun yanına örnek veriyorum 2.5 üstünde filtreleyebilirsiniz. Yani ilk yarı gol olsun ve 2.5 üstü olsun diyorsanız işte maçlarımız çıkıyor burada. Mesela Start maçı, Ranheim maçı, Molde maçı. Yani bunlar çıktı. Karşılıklı gol varı ekleyebilirsiniz isterseniz. Bakın bu şekilde. Yani ilk yarı 0.5 üst, 2.5 üstte karşılıklı gol var olması muhtemelen yani yüksek maçlarımız burada listelendi. Yine aynı yere tıklayıp filtreyi temizle diyebilirsiniz. 2.5 üstüne de gelip filtreyi temizle diyebilirsiniz. Bu şekilde bulursanız direkt oynamak istediğiniz sonuç üzerinden gidebilirsiniz arkadaşlar. Yani dediğim gibi karşılıklı gol var oynayacaksınız. Direkt karşılıklı gol varı seçin. O şekilde oynayın. Ama yok ben takım takım gideceğim derseniz ev sahibi deplasman kısmı var burada mesela. Ev sahibinin altındaki filtreleme butonuna tıklarsanız ister alfabetik sıradır bu, ister aradığınız takım böyle bulursunuz. İsterseniz şu arama kısmına yazarsınız. Mesela start az önce. Evet, teke düşürürsünüz. 31 Temmuz 4.30'da start Fredrikstad mücadelesi maç sonu. İlk yarı 0.5 üst, 1.5 üst, 2.5 üst karşılıklı gol var. Yine burada da en yüksek 5 tercihimiz mevcut arkadaşlar. Bu şekilde istediğiniz gibi istediğiniz maça bakabiliyorsunuz telefonunuzda. Bunun için telefonunuzda Excel uygulaması olması gerekiyor. Bunu da hemen belirteyim arkadaşlar. Excel uygulaması yoksa telefonunuzda bunu kullanamıyorsunuz. Öncelikle Excel uygulamasını indirip sonra Videomuzun açıklamalar kısmında ve videomuzun yorumlarına sabitlemiş olduğum ücretsiz Telegram kanalımıza geliyorsunuz ve tıklayıp oradaki kanalımızdan hem telefon hem bilgisayar için hangisini istiyorsanız ya da ikisini birden indiriyorsunuz ve kullanmaya başlıyorsunuz. Pazar ve pazartesi gününün tüm maçları elinizin altında analizli bir şekilde mevcut oluyor arkadaşlar. Şimdi bu buraya kadar anlaşılmayan bir kısım olduğunu zannetmiyorum. Basit. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz telefonda da. Özellikle telefonu seçtim belirtmek isterim. Dediğim gibi bizlere destek olmak istiyorsanız YouTube'dan katıl yapabilirsiniz. Katılda en yüksek paketimizde her gün 3 tane kuponumuz paylaşılıyor. VIP gruba gelirseniz de hem bu Excel'lere sahip oluyorsunuz. Korner kuponlarımızı alıyorsunuz. Analiz yazılarımızı ve analizli maçların listelerini alıyorsunuz. Çok daha fazlası var VIP grupta. Onun için de altta kayan yazıda görmüş olduğunuz mail adresine veya üstte görmüş olduğunuz Instagram, Telegram, Twitter, Facebook ya da mail, buralardan bize ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Fiyat konusunda da gözünüz korkmasın. Öyle çok uçuk rakamlar değil. Gerçekten bir sigara içen insanın ayda her gün bir paket içtiğini düşünürsek eğer, ayda verdiği sigara parasının 1/4'ü arkadaşlar. Yani bir sigara 30 lira olsa hesabını siz yapın. Yani ayda 900 lira yapar. Bunun 1/4'ü kadar bir rakam. Gerçekten fiyat olarak uygun. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi tekrar sizlerden özür diliyorum. Bir iki gün video çekemeyeceğim. Çekemediğim dönem için de özür diliyorum ama bu lanet hastalık bir yakamızdan düşmedi. Hepiniz de arkadaşlar gerçekten dikkat edin. Yani geldiği zaman gerçekten herkese bir dolaşıyor bu hastalık. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ücretsiz Excel grubumuza gelip Excel'lere sahip olabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi pazarlar diliyorum.